Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay ile.
Herkese merhaba, ben Muhammed Erenbay. SolidCAM ve CNC programlama üzerine hazırladığım bu eğitim serisinde, sıfırdan ileri seviyeye kadar tüm adımları birlikte öğreneceğiz. Bu videoda SolidCAM'de işlem ünitesini aynalama konusuna odaklanacağız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, çünkü her hafta yeni içeriklerle buradayım. Hadi başlayalım. Bir işlem ünitesini aynalamak için, aynalama yapmak istediğiniz işlem ünitesinin üzerine gelip, sağ tıklıyoruz, ardından çıkan işlem ağacından, aynalama ibaresine tıklıyoruz. Açılan pencerede, üst kısımda, aynalanacak operasyon yazan kısmın hemen altında, aynalanacak yeni operasyonun, mevcut operasyonun hemen altına mı, yoksa işlemlerinizin en sonuna mı aynalayacağını size sormaktadır. Pencerenin orta sekmesinde, aynalama pozisyonu yazan kısımda, işleminizi, aynalama yöntemini size sormaktadır. Burada yapmanız gereken aynalama pozisyonun hangi orijin üzerinde hareket edeceğini belirlemektir. Örnekteki orijin şekliyle aynalama yapacağımızı varsayalım. Burada, Mach 1 pozisyonunda işlemimizi aynalayacağız. Aynalama pozisyonunu belirledikten sonra, bu orijini baz alarak, hangi eksen üzerine aynalayacağımızı belirlememiz gerekmektedir. Örnekteki gibi Y ve Z eksenini seçerseniz, Y ve Z ekseniniz sabit kalıp, X ekseninde işleminizi aynalayacaktır. Bu pencerede ayarlamalarımızı yaptıktan sonra, tamam kutucuğuna tıklayıp işlemimizi tamamlamış oluruz. Gördüğünüz gibi, aynalama işlemini, işlem ağacına atmış oldu. Hesaplayıp takım yolunu model üzerinde görebilirsiniz. İşlemi, orijini baz alarak, Z ve Y eksenini sabit tutup, X ekseninde aynalamış oldu. Ön yüzeyden çizim açıp, mesafeleri kabaca kontrol edelim. Bakalım aynalama işlemini doğru yapmış mıyız? Orijini sıfır noktası kabul ederek, orijinal işlemin mesafesine ve ardından, aynalanan işlemin mesafesini kontrol edelim. Evet, iki işlemin mesafesi de kabaca 50 mm. Bu da, aynalamayı doğru yaptığımızı göstermektedir. Aynaladığımız işlemi silip, bir örnek daha yapalım. Bu sefer, Z ve X eksenimizi sabit tutup, Y ekseninde işlemimizi aynalayalım.
Görmüş olduğunuz gibi, aynalamayı Y ekseninde yapmış oldu. İsterseniz aynalama pozisyonunu sizin belirlemiş olduğunuz bir yüzeyden gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken, aynalama pozisyonu alanından, seçilen düzlem kutucuğunu aktifleştirmeniz gerekmektedir. Hemen ardından sağ kısımda bulunan düzlem görseli ikonuna tıklamanız gerekmektedir. Devamında, ister sizin oluşturmuş olduğunuz bir yüzeyi veya mevcut model üzerinden bir yüzeyi seçerek, işleminizin aynalanacak pozisyonunu belirlemiş olursunuz. Gördüğünüz gibi, seçtiğimiz yüzeyi, düzlem kabul ederek, aynalamayı yapmış oldu. İsterseniz, harici olarak siz de bir düzlem yüzeyi oluşturabilirsiniz. Düzlem oluşturma işlemleri, referans geometrisi işlemi olup, başka bir videoda, SolidWorks eğitimlerinde anlatılacaktır. Aynı şekilde, düzleminizi, düzlem ikonuna tıklayarak seçebilirsiniz. Oluşturduğunuz düzlem yüzeyine göre işlemlerinizi aynalayacaktır. Evet, tebrikler. Artık siz de SolidCAM'de işlemleri aynalama fonksiyonunu öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki eğitimde, yepyeni bir konuyla tekrar birlikte olacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa, yorum kısmına yazabilirsiniz. Memnuniyetle yanıtlayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Ben Muhammed Erenbay. Sağlıkla, mutlulukla ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.
Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay. Teknolojinin sesi Muhammed Erenbay.